Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle birlikte We Whirly Bird oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu Play oyunlarda bulabilirsiniz eğer Android kullanıyorsanız. Ben Android kullandığım için burada görebiliyorum. Oyna dedim. Oyunu böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ve ilk baştan düştüm. Rekor kırmaya çalışıyoruz arkadaşlar oyunda. Oyunda Android'in e, bu robotu var yani. Onu yönetiyoruz. Böyle uçuyoruz. Şimdi şu dikenlere değmemeye çalışacağım arkadaşlar. Dikenlere derseniz ölüyorsunuz diyecektim ve düştük. Ee, şöyle gidelim. Bakalım başımıza neler gelecek, rekoru kırabilecek miyim? Hayır. Diken vardı diye onu alamadım. Şöyle basamaklara e, basıyorsunuz arkadaşlar. Trambolinimiz var böyle. Şöyle zıpladım. Şöyle. Şimdi şunlara sivri uçlarını derseniz ölüyorsunuz. Mesela böyle. O yüzden ben onlara hiç basmıyorum. Şöyle çıktım. No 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 no. De dikenleri değdim ve öldüm. Arkadaşlar. Böyle araya bir video sıkıştırmak isterim arkadaşlar. Bunu YouTube'a atacağım. Gençler, bence siz sinirlendiniz. Bayağı öldüm. Daha çok böyle play oyunlardan play oyun e, aslında bu bir seri olacak arkadaşlar. Play oyunlarının hepsini oynayacağız. Bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzellerinizi bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.